Aile hayatını konu alan on popüler film. Kendinize vakit ayırdığınız zaman ya da çocuklarınızla birlikte evde vakit geçirmek istediğiniz zaman film izleyebilirsiniz. İşte sizi bazen duygulandıracak, bazen de kahkahalara boğacak aile hayatıyla ilgili en güzel on film listesi. bir. Dikkat Bebek Var. What to Expect When You're Expecting. Başrol oyuncuları Cameron Diaz, Jennifer Lopez, Elizabeth Banks. Filmin konusu: hayatları birbirinden çok farklı olan beş çiftin yolları ebeveylik maceraları nedeniyle bir şekilde kesişir. Bebeğinizi Beklerken Sizi Neler Bekler adlı kitaptan uyarlanan filmde hamilelik dönemleri boyunca tüm sıkıntılara birlikte göğüs geren ve üstesinden gelmeye çalışan bu beş çiftin en mutlu anlarına tanık olacaksınız. Sen istediğin kadar plan yap, hayat önüne beklenmedik şeyler koyar. Mesajını çok net veren filmi izlerken eğlenceli dakikalar geçirecek ve hamile olduğunuz için kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. İki aramızda Bebek Var, A Happy Event, başrol oyuncuları Louise Bourgoin, Pio Marmai, Josiane Balasko. Filmin konusu: duygu yüklü bir dram olan filmde birbirini çok seven Barbara ve Nicola mutluluklarını bir bebekle pekiştirmek isterler ve bebek yapmaya karar verirler. Bu fikir Barbara'dan çıksa da babalık heyecanı Nicolas'ı da çoktan sarmaya başlamıştır bile. Hamileliği boyunca hem bedenen hem de ruhen bir takım değişiklikler yaşayan Barbara ve Nicolas'ın ilişkisi doğum sürecinden de oldukça etkilenecektir. Aşk, annelik, ilişkiler, fedakarlık gibi pek konunun işlendiği bu sürükleyici filmden çok keyif alacaksınız. üç. Küçük Gün Işığım, Little Miss Sunshine. Başrol oyuncuları Abigail Breslin, Toni Collette, Greg Kinnear, Steve Carell, Alan Arkin. Filmin konusu: Hoover ailesinin her bireyi denemekten yılmayan sıcak insanlardır. Bir Volkswagen minibüse doluşup ailelerinin en küçük bireyi Olive'in hayalini gerçekleştirmek için Kaliforniya'ya doğru yola çıkarlar. Bu üç günlük traji, komik yolculuk sürprizlerle ve aile fertlerinin hayal bile edemeyeceği bir sonla tamamlanacaktır. İçinizi ısıtacak, duygusal, komik ve eğlenceli bir film sizleri bekliyor. dört. Herkesin keyfi yerinde, Everybody's Fine. Başrol oyuncuları Robert De Niro, Drew Barrymore, Kate Beckinsale. Filmin konusu: Frank yakın zamanda eşini kaybetmiş ve çocuklarıyla yalnız kalmış bir aile babasıdır.
Bu yalnızlık ve yaptığı yanlışlar içinde çocuklarının aileden bir bir kopmasına seyirci kalmış ve aradan geçen yıllar sonunda tekrardan ailesini toplamak istemektedir.
Bu amaçla özellikle kızıyla aralarında oluşacak duygusal anlar ve şehir şehir dolaşmasına sebep olan maceralı zamanlar bir babanın çocukları uğruna büyük çabasını anlatmaktadır. Baba kız ve aile ilişkilerinin önemini dingin, duygusal ve akıcı bir şekilde anlatan bu filmi izlerken keyif alacaksınız. Beşinci Bebek Bekliyor. She is Having Baby başrol oyuncuları Alec Baldwin, Kevin Bacon, Elizabeth McGovern. Filmin konusu. Christy and Jake Briggs, evliliğe ve yeni hayatlarına alışmaya çalışan yeni evli bir çifttir. Christy doğum kontrol haplarını Jake'in haberi olmadan kesmeye karar verir. Birkaç ay sonra normal yollarla hamile kalamayacağını öğrenen Christy bunu Jake'e açıklar. Hamile kalmak için denemelere başlayan çift sonunda bir bebek sahibi olacağını öğrenir. Daha evlilik hayatının karmaşasına alışamayan çiftin hayatı bu bebeği beklerken tam bir komediye dönüşecektir. altı. Bak Şu Konuşana, Look Who Is Talking başrol oyuncuları John Travolta, Kirstie Alley, Don S. Davis. Filmin konusu, bekar bir anne olan Molly kendine uygun bir erkek arkadaş arayışı içindedir. Sevimli oğlu Mikey ise annesinin buluştuğu erkeklerden kendisi için en iyi babayı seçme çabasındadır. Ve bir gün karşısına James çıkar. Tam da istediği gibi bir babadır ama bunu annesine anlatabilmesi ve sesini duyurabilmesi gerekir. Bruce Willis'in sevimli bebek Mickey'yi seslendirdiği sıcak, samimi, eğlenceli bir komedi filmi. yedi. Senin Hikayen, başrol oyuncuları Timuçin Esen, Selma Ergeç, Nevra Serezli. Filmin konusu, Hakan ve Esra birbirini deli gibi seven yedi yıllık evli bir çifttir. otuzlu yaşlarında ve kendi alanlarında kariyer sahibi olan çiftin evlilikleri dönüm noktasındadır. Nedeni ise evliliklerini bir bebekle taçlandırmak için karar vermek zorunda olmalarıdır. Tatlı sert babaanne Meral'in hastalığı nedeniyle torun konusunda oğlu ve gelinine ısrarları ile çocuk yapma konusunda baskıları iyice artırır. Çiftin hayatı bu baskılar nedeniyle gittikçe karmaşık ve komik bir hal alır. Bebek konusu tüm aile bireylerinin tek konuştuğu konu haline gelmiştir ve tam da bu hengamenin içerisinde beklenmedik bir anda hamilelik müjdesi gelir. Bu sıcacık aşk hikayesini keyifle izleyeceksiniz. sekiz. Düşler Bahçesi, We Bought a Zoo başrol oyuncuları Scarlett Johansson, Matt Damon, Elle Fanning. Filmin konusu, eşini kaybettikten sonra iki çocuğunu yalnız büyütmeye çalışan Benjamin, hep beraber yaşadıkları kentten uzakta, doğayla daha baş başa olabilecekleri yeni bir eve taşınmak, yeni bir başlangıç yapmak ister. Fakat taşınmak için seçtikleri ev aslında bir hayvanat bahçesidir. Başta çok şaşırsalar da bu eve taşınmaya ve terk edilmiş hayvanat bahçesini yeniden canlandırmaya karar verirler. Bu hem maddi hem manevi açıdan zorlu ama bir o kadar da tutku dolu bir macera olacaktır. Çocuklarınızla birlikte izleyebileceğiniz sıcak ve bir o kadar eğlenceli aile filmi.
dokuz. Yukarı Bak, Up. Seslendirenler: Christopher Plummer, Delroy Lindo. Filmin konusu. Filmde hayatı boyunca yaşamak istediği macera hayalini gerçekleştirmek için evine binlerce balon bağlayıp Güney Amerika'nın vahşi doğasına doğru yolculuğa çıkan yetmiş sekiz yaşındaki baloncu Carl Fredricksen'ın hikayesi anlatılır. Ancak Carl, yolculuğa başladıktan sonra en büyük kabusunu da yanında götürmekte olduğunu fark eder. Fazlasıyla iyimser, doğa kaşifi sekiz yaşındaki Russell'ı. Çocuklarınız ile birlikte keyifli vakit geçirmenizi sağlayacak ve kahkahalar attırtacak çok eğlenceli bir animasyona hazır mısınız? on. Ters Yüz, Inside Out. Seslendirenler: Amy Poehler, Bill Hader, Lewis Black. Filmin konusu. Babasının yeni işi nedeniyle Amerika'nın orta kesiminden San Francisco'ya taşınan Riley, yeni ortamına uyum sağlamakta güçlük çekmektedir. Hepimiz gibi davranışları, duygularından etkilenen Riley'nin beynindeki duygu merkezinde yaşayan neşe, öfke, korku, tiksinti ve üzüntü genç kızın hareketlerinde büyük pay sahibidir. Yeni yaşamındaki çalkantılar duygu merkezinde bir krize neden olmuştur. Neşe, olaylara olumlu yanından bakmaya çalışsa da diğer duygular yeni şehir, okul ve yaşama karşı farklı reaksiyonlar gösterir.